Değerli izleyenler, sevgili dostlar, Mutluluk Terapisi programıyla canlı yayında yine sizlerleyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, konumuz yine mutluluk. Çünkü mutluluk herkesin konusu, bilim dünyasının, e, psikolojinin, sosyolojinin konusu. Mutluluk herkesin çok önemsediği fakat bir o kadar da yanlış anlaşılan, yanlış bilinen bir konu. Bu programın amacı da zaten mutlulukla ilgili doğru zannettiğimiz yanlışları ortaya koyup bir farkındalık yaratmak. Bu akşam mutluluk sebepsizdir diyerek başlamak istiyorum. Çünkü sebeplere bağlı olarak yaşadığımız hisler ya da duygular mutluluk değil hazdır. Bunun farkında değiliz. Bizim burada yaptığımız yanlış mutluluğu bir takım sebeplere bağlamak. Kavuşmayı istediğimiz, arzu ettiğimiz, sahip olmayı çok istediğimiz şeylere kavuştuğumuzda hissettiğimiz duygu hazdır, mutluluk değil. Ve bütün duygular gibi geçicidir. Mesela bir araba sahibi olmayı çok isteriz, hayaller kurarız ve bir gün kavuşuruz. O an kendimizi çok iyi hissederiz. Güzel, hoş bir duygudur bu. Üç gün sonra, beş gün, bir ay sonra e, ve sonra geçer. İsteklerimiz ve sahip olma arzusunun çünkü e, sonu gelmez. Sevgili dostlar, mutluluğu oluşturan zannettiğimizin aksine bize öğretildiği gibi ya da şartlandığımız gibi yaşam koşulları değildir. Bu birinci tespit ve önemli bir farkındalık. Özetle sahip olduğumuz ve yaşam koşullarımızı etkileyen para, iş, kariyer, eş, sevgili hiçbirinin haz dışında mutlulukla bir ilgisi yok. Çünkü tüm bunların temelinde sahip olma duygusu, isteği var. Sahip olmak ego ile ilgili, yani egonun tatmin edilmesiyle ilgili değerli dostlar. Ee, Osho'nun güzel bir sözü var bu konuda. Ego der ki her şey yoluna girerse mutlu olacaksın. Ruh der ki hele bir mutlu ol, her şey yoluna girecek. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Mutlu olmak için e, her şeyin yoluna girmesini beklersek, zengin olmayı, kariyer sahibi olmayı beklersek, yani bir beklenti üstüne kurulu bir mutluluk asla gelmeyecektir.
Çünkü egonun tatmin olması sahip olma üzerine kurulu. Ego var olmak için e, geçmişe büyük anlamlar yükler. Geçmişi sahiplenir. Yaşamını sürdürmek için sürekli bir sahip olma arzusu içindedir ve gelecekle ilgili sürekli bir beklenti içindedir. Yani ego geçmiş ve gelecek arasında salınır durur bir sarkaç misali. Asla şimdi de anda kalmaz, kalamaz yapısı gereği. Her daim anda olan bizim ruhumuzdur. Yani, yani özbenliğimizdir değerli dostlar. Ruh, sahip olduğumuz gerçek potansiyelimiz ve bizi mucize yapan özümüzü temsil eder. Mevlana'nın bir can var e, canında o canı ara, beden dağındaki gizli mücevheri ara dediği. Yunus'un bir ben vardır benden içeri dediği, işte bu bizim öz varlığımızdır. Yani ruhumuzdur. Yaratandan yani kaynaktan bize hediye edilen ruhumuz. İnsanoğlunun mutluluk adına tüm arayışı, hasreti, yolculuğu işte bu kaynağa geri dönmektir. Kişisel ya da ruhsal gelişimle amaçlanan işte bizim sadece bu fiziksel bedenden ibaret olmadığımızı hatırlamak ve bizi kaynağa davet eden öz varlığımız yani ruhumuzu fark etmektir. Ruh, ezoterik ya da mistik bakımdan ışığı, sevgiyi ve birlik bilincini temsil eder. Bize, bizi bütüne yani biz bilincine bağlayan ruhtur. Sevgiyi ve aşkı temsil eder. Sen özünle yeniden bir bütün olduğunda dünya ebediyen iyileşecektir diyen ünlü düşünür Stefano Diana da aslında farklı bir şey söylemiyordu Mevlana'dan ya da Yunus Emre'den. Ee, ego yapay benlik olarak da adlandırdığımız bizi ben duygusunda tutan bir unsurdur değerli izleyenler. Bizi bireyselleştirir ve bütünden ayırır. Ego mistik açıdan karanlığı ve e, nefsi temsil eder. Kişisel gelişime konu olan ve insanın tekamülüyle ilgili olan unsurdur ego. Diğer bir deyişle e, tekamül eden e, ruh değil egodur. Ruh saf ve temizdir, kaynaktan gelmiştir, yani yaratandan bize hediye olarak verilmiştir. Ego yani nefs, e, tekamül ederek ruhun standartlarına ulaştığı zaman kişi gerçek mutluluğa kavuşacaktır. E, gelelim ruh ve egonun mutlulukla ilişkisine. Mutluluk veya mutsuzluğun altında yatan iki kök duygu var değerli izleyenler. Sevgi ve korku. Her an düşüncelerimiz ve eylemlerimizle ya sevgiyi seçeriz ya da korkuyu. Ruh dediğim gibi sevgiyi temsil eder, ego ise korkuyu. Ruhun bütün özellikleri sevgi odaklı iken egonun tüm özellikleri korkuya dayalıdır.
Ee, hepinizin içinde hem aydınlık hem de karanlık bir yan vardır. Önemli olan hangisini seçtiğinizdir. Bizi biz yapan budur diyor e, değerli düşünür Rowling. E, her tavır veya davranış öncesi mutlaka bir ikilem yaşarız. Öyle değil mi? Eğer ruh ve ego arasında bir bütünlük yoksa bu ikilem içsel bir çatışmaya sebep olur. Çünkü bu iki benlik unsuru yaşadığımız sürece hep güç kapma, iktidar olma yarışı içerisindedir. Ee, ve seçim her zaman bize aittir. Biz özgür irademizle hangi tarafı seçersek onu güçlendiririz. Mutluluk, sevgiyi ve ışığı seçmektir. İçimizdeki bilgiyi, yani ruhu seçmektir. Mutsuzluk, korkuyu ve karanlığı seçmektir. Kişisel gelişim ile e, tekamül eden insanda ego ve ruh aynı değer ve özelliklere sahip olacağından işte o az önce bahsettiğim iç çatışma söz konusu olmayacaktır. Mutluluğun sırrı da işte buradadır. Özetle mutluluk haz değildir. Haz egonun konusudur. Mutluluk ise ruhun konusudur. İşte egoyu seçmek demek, hep sahip olma, sonu gelmez bir sahip olma arzusu ile arayıp durmaktır mutluluğu. Mutluluk zannettiğimiz o haz duygusu gelir geçer, geçicidir ve asla ulaşamayız o gerçek mutluluğa. Para, şöhret, güç, milyonlar tarafından sevilmek, tarihte o kadar çok örneği var ki Elvis Presley ve Marilyn Monroe ölümlerin ardından bunca yıl geçmiş olmasına rağmen hala unutulmadı. Başka insanların sahip olursa mutlu olacaklarını sandıkları her şeye sahiptiler ama mutlu değildiler. İkisi de aşırı uyuşturucu alarak öldüler. Demek ki mutluluğun bugüne kadar bize öğretildiği gibi sahip olmakla ilgisi yok. Mutlu olmayı isteme, mutluluğun kendisi ol diyoruz. Mutluluk peki tesadüf mü? Sadece bazı insanlara sunulmuş bir armağan mı? Ya da kendi seçimlerimizle kendi kendimize var ettiğimiz bir gerçeklik midir? Mutluluk bir seçimdir değerli dostlar. Her şeyden önce mutlu olmayı seçmekle ve birinci önceliğimiz haline getirmekle başlar. Dikkat edin, istemek değil, seçmek diyorum. Şimdi spiritüel anlamda istemek ve seçmek farklı unsurlardır. Bunu çok duyarsınız belki, aradaki farkı. Ben de açıklamaya çalışayım kendi bakış açımla. İstemek hedef odaklıdır. Bir şey istemek onun henüz hayatımızda eksik olduğu mesajını verir bilinçaltımıza.
E, ne demek istiyorum? Mutlu olmayı istemek, henüz mutlu olmadığımız ve elde etmek için bir çaba sarf etmemiz gerektiği anlamına gelir ki bu da mutluluğu bir hedef haline getirir. Ve zihin o hedefe ulaşmak için mutlaka bir şeyleri başarması ve elde etmesi gerektiğine inanır. Çok çalışmam lazım, para kazanmam lazım, başarılı olmam lazım gibi bir dizi koşul sıralar. Tüm bunlar aslında mutluluğun önündeki engellerdir. En başta söylediğimiz gibi sebeplere dayalı mutluluk algısı. Bu durumda istemiş, istemiş olduğumuz şey aslında e, birinci önceliğimiz olmuyor. Seçmek ise tam anlamıyla olma odaklıdır spiritüel anlamda. Bütün koşullardan özgürleşerek sadece de seçtiğimiz şey olmaya niyet etmektir, karar vermektir. Bu yüzden mutlu olmaya çalışmak yerine mutluluğun kendisi olmayı deneyimlemek, mutluluk, mutluluğu seçmek daha gerçekçi bir bakış açısıdır. Çünkü mutlu olmakla ilgili bizde aslında bir eksiklik yok. Özümüzde en üst seviyede mutlu olabilecek bir potansiyele sahibiz. Bizim sadece bunu hatırlamaya ihtiyacımız var. Bir zaman sonra bir yerlerde mutlu olma hayali kurmak ve bu yönde çabalamak yerine şu an, şimdi burada mutlu olmayı seçmektir mutluluğun sırrı. Mutluluk aranarak bulunacak ya da ulaşılacak bir hedef değil, bir olma halidir değerli dostlar. Yaşadığımız olayları bizi mutlu edecek bir şekilde de yorumlayabiliriz, mutsuz edecek şekilde de. Seçim tamamen bize aittir. O yüzden mutluluk bir seçimdir diyoruz. Buna polyanacılık diyebilirsiniz, haklısınız. Kendimizi kandırıyor gibi de görebilirsiniz. Ee, İnsan mutluyken de aslında mutsuzken de e, kendini kandırır biraz. Önemli olan bilinçaltımıza hangi mesajı verdiğimizdir. Mutluluk veya mutsuzluk, karşılaştığımız olaylara nasıl baktığımız, yani nasıl yorumladığımızla ilgilidir. Ee, bu aslında insanın kendiyle ilişkisidir. Ee, bakın gene aynı noktaya geldik. Ee, Tolstoy diyor ki, mutluluk yaşadığın hayat tarzında değil, hayata bakış tarzındadır diyor. Ee, hayatımızda eksik olanlara odaklanmak bizi daima aşağı çeker. Unutmayalım ki neyi en çok düşünürsek hayatımızda onu çoğaltırız. Mutlu olmak için eksikliklere, problemlere değil, sahip olduğumuz değerlere odaklanmalıyız.
Herkes kendi mutluluğundan sorumludur. Yaşadığımız olayların bizi mutlu ya da mutsuz edeceğine karar veren biziz. Biz mutlu olmayı seçmedikten sonra hiçbir şey bizi mutlu edemez. Biz izin vermediğimiz sürece de hiç kimse bizi mutsuz edemez. E, mutlu veya mutsuz olmak e, bizim seçimimizdir. E, Nietzsche'nin dediği gibi, e, kim mutlu eder seni sen hazır değilsen, kim yakar yıpratır sen izin vermezsen, kim sever seni sen kendini sevmezsen, her şey sende başlar, sende biter. Ne kadar güzel söylemiş. Bugüne kadar mutluluğa ve mutlu olacağımıza dair çok sayıda kitaplar yazılmış, sayısız teknikler, öğretiler geliştirilmiştir. İşte kişisel gelişim, ruhsal gelişim dediğimiz şey aslında bizi mutluluğa çağıran tüm bu teknik ve öğretilerin genel adıdır. İster buna kişisel gelişim deyin, ister ruhsal gelişim, ister tekamül, ister arınma deyin. Adını ne koyarsanız koyun, mutlu olma kapasitemiz bizim gelişim düzeyimizle doğru orantılıdır. Ee, kendini yontmayı unutma der Zeus. İnsan tekrar yücelebilmesi için kendini yeni baştan inşa etmek zorundadır diyor Alexis Carrel. Kişisel gelişim işte kendini yeniden inşa etmektir. Brian Tracy diyor ki, ortalama bir insanın sahip olduğu potansiyel geçilmemiş dev bir okyanus, keşfedilmemiş yeni bir kıta, açığa çıkarılmayı ve olumlu gelişmelere doğru yönlendirilmeyi bekleyen fırsatlarla dolu bir dünya gibidir diyor. Kişisel gelişim kişinin kendiyle ilgili farkındalığını arttırarak içinde gizli olan o potansiyeli gerçekte olduğu güce dönüştürmektir sevgili dostlar. Michelangelo'ya sormuşlar, heykellerinizi nasıl yapıyorsunuz? Bu yaratıcılığınızın temel noktası nedir diye. E, demiş ki, heykel mermerin içinde zaten var. Onları bizzat Tanrı yaratmış. Benim işim sadece Tanrı'nın yarattığı şeyin etrafını çevreleyen fazlalıkları tıraşlamaktan ibarettir demiş. Muhteşem bir cevap vermiş. İşte kişisel gelişim dediğimiz şey aynen böyledir. Mutlu bir yaşam için bir mucizeye ihtiyacımız yok. Gelişmek adına onlarca şey yapmak zorunda değiliz. Yaratan bizim için aslında bunu zaten yapmış. Sadece içimizdeki mutlu olma gücümüzün farkına varabilmemiz için işte bizi çevreleyen engelleri tıraşlamamız, onlardan kurtulmamız ve kendi özümüze inerek kendi muhteşem heykelimizi ortaya çıkarmamız yeterlidir. Ee, peki mutsuzluk nedir sizce? Mutluluktan bir harf fazla ama en belirgin özelliği şikay- şikayetlerle e, dökülen bir yakınma hali.
Yaşamı, sahip olduklarını, olamadıklarını, yaşadıklarını, yaşayamadıklarını kabullenememe hali. Hep o mağdur, hep o eksik, hep kurban rolünde ve hep mutsuz. Mutlu olmak için adım atmak yerine yakınmayı ve şikayet etmeyi seçmiş kişi. Aslında öğrenilmiş bir çaresizlik ve mutsuzluk. Bilmez ki çaresiz değil, çare kendisi. Peki nasıl mutlu olacağız? Mutluluk zannettiğimizden çok daha yakın bize. Ee, o hep bizimleydi aslında. Hiçbir yere de kaybolmadı. Kimse de çalmadı bizden. Mutlu bir yaşam için bir mucizeye de ihtiyacımız yok. Sadece doğuştan e, mutlu olma, doğuştan sahip olduğumuz mutlu olma potansiyelimizi hatırlamaya ihtiyacımız var. Hatırlamak işte bu potansiyeli uyandırmak, güce dönüştürmektir. Mutluluğumuzun önünde duran tüm engelleri ancak bu güçle ortadan kaldırabiliriz. Engelleri fark etmek ve yüzleşmek, kendimizi tüm yönlerimizle tanımamızı gerektirir. Kişinin kendini tanıması kişisel gelişimin konusudur. Kişisel gelişim kişinin tüm potansiyelini kullanabileceği haline doğru, versiyona doğru, yeni bir versiyona doğru yaptığı içsel bir yolculuktur aslında. Bir uyanışın, kendini keşfin yolculuğudur. Mevlana diyor ki, uyan canımın içi e, ve uyuyan kalbine karşı nazik ol. Çıkar kalbini o muazzam sonsuzluktaki ışığa ve bırak nefes alsın. Henüz bilmediğin, keşfetmen gereken ve, ve seni hayretlere düşürecek bir evren var. Üstelik senin içinde. Ee, kişisel gelişim e, herhalde daha güzel anlatılamazdı. Tüm kişisel gelişim ya da ruhsal gelişim öğretileri ve teknikleri, ismi, felsefesi ne olursa olsun, günümüzde çok popüler olan işte yaşam koçluğu dahil bireysel koçluk yaklaşımları, N L P gibi, Access Consciousness gibi tüm dünyada yaygın ve sistem haline gelmiş öğretiler, Reiki, biyoenerji, kozmik enerji gibi enerji yönü ön, öne çıkan öğretiler. Bunun yanı sıra dinlerin mistik ekolleri, Budizm'de Zen felsefesi, İslam'da tasavvuf, hepsinin de amacı insanların daha mutlu bir yaşam sürmesi için. Önce şunun farkına varmamız lazım. Mutluluk sorunsuz bir yaşam değildir değerli dostlar. Hiçbir kişisel gelişim öğretisi bunu vaat etmez zaten. Mutluluk tüm duygu ve düşüncelerimizin, tavır ve davranışlarımızın denge ve uyum içinde olması halidir. Olumlu veya olumsuz olarak tanımladığımız tüm duygu ve düşüncelerle beraber yaşayabilmektir. Kişisel gelişim öğretilerinin temel hedefi de budur zaten. Acıdan kurtulmayı değil, acıyla beraber yaşamayı öğretirler bize. Zaten bir hayatın içinde acı, başarısızlık, hayal kırıklığı ve üzüntü yoksa o hayatın bir hikayesi de yoktur.
Mutlu bir yaşam için gerekli olan kişisel gelişim sadece farkında olmanın ve bilmenin ötesinde yaşam boyu süren bir kişisel çaba da gerektirir. Kişisel gelişim mutlak değişim isteğiyle başlayan, niyetiyle başlayan ve ömür boyu aktif olarak devam eden bir eylem halidir aynı zamanda. Hayat boyu yaşadığımız deneyimler ve hayat tecrübeleri bizi olumlu yönde değiştirebilir. Ancak bu kişisel gelişim tanımının içine girmez. Bazen karıştırıyoruz onu çünkü. Ee, çünkü kişisel gelişim yürekten alınan bir kararla başlar ve çaba gerektiren bir değişim yolculuğudur aslında. Ee, bir diğer unsur değerli dostlar, herkes mutlu olmak istiyor. Herkesin amacı bu dedik, varoluş amacı, ama kimse değişmek istemiyor. Kimse değişmek istemiyor çünkü değişimi yanlış anlıyoruz. Değişmek, çözülmek, dağılmak, farklı biri olmak ve olmadığımız biri olmak gibi algılanıyor bazen. Değişmek bunların hiçbiri değil. Değişmek kendimiz olmaktır. Kişisel gelişim bir değişim yolculuğudur. Değişim ve kendini bilme yolculuğu, yani kendin olma yolculuğudur. Kişinin önce kendiyle yüzleşip, barışıp kendini sevebilme yolculuğudur. Kişinin gözlerini kaçırmadan cesaretle aynada kendisine bakabilmesidir. Mutlak bir uyanıştır. Egonun penceresinden bakarak biz zannettiğimiz o yapay benlik ile öz varlığımız olan gerçek benliğimiz arasındaki farkın farkına varabilmektir. Sokrates diyor ki, değişimin sırrı tüm enerjini eskiyle mücadele etmek yerine yeniyi inşa etmeye odaklamaktır diyor. Peki değişim neden bu kadar önemli değerli dostlar? Değişim tüm canlılar için kaçınılmaz ve süreklidir. Doğaya baktığımız zaman zaten yalnızca değişime ayak uydurabilen canlıların hayatta kalabildiklerini ve soylarını devam ettirebildiklerini görüyoruz. Toplumsal hayatta olduğu gibi iş dünyamızda da aynı kurallar geçerli. Eğer değişime gönüllü değilseniz o zaman hayat akışı içinde bulunmuyorsunuz demektir. Çünkü hayat her daim hareket etmek, etmekte ve değişmektedir. Aslında yaşam koşulları bizi sürekli değişime zorlar. İçinde bulunduğumuz çevresel koşullar, ortam, ilişkilerimiz, toplum içindeki konumumuz sabit değildir, sürekli değişir. Ancak insan yapısı gereği mevcudu, yani statükoyu korumak adına değişime direnç gösterir. Değişime direncin temelinde korku vardır. Mevcut durumun değişmesi sonucunda alışılagelmiş düzenin bozulması kişide korkuya sebep olur. Değişimden korkmamızın nedenlerinden bir tanesi kazanacağımız şeyleri düşünmekten çok kaybedeceklerimize odaklanıyor olmamızdır diyor Rick Godwin.
Ee, bu akşamki canlı yayınımız burada sona erdi. Haftaya yine e, aynı saatte aynı yerde e, görüşmek dileğiyle e, hepinize mutlu bir akşam diliyorum değerli dostlar. Hoşça kalın.